Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay hazırlayabileceğiniz, çok lezzetli fırında patatesli tavuk baget tarifini paylaşmak istiyorum. Nefis bir lezzet oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Tarifimiz için sekiz tane tavuk baget kullanıyorum. Bir kap içerisine aldım. Üzerine tuz serpiyorum. Bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı nane, yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. İyice karıştırıyorum. Bu hazırladığımız sos içerisinde tavuk bagetleri bir saat buzdolabında bekletiyorum. Eğer isterseniz bir gece önceden de hazırlayabilirsiniz. Daha lezzetli olacaktır. Ya da hiç bekletmeden aceleniz varsa hemen hazırlayabilirsiniz. Patateslerin kabuklarını soydum, güzelce yıkadım ve bu şekilde dilimledim. Çok ince yapmayın. Kalın kalın dilimledim. Dikdörtgen borcama aldım. Patatesleri biraz lezzetlendirmek için üzerine tuz serpiyorum. Bir çay kaşığı pul biber. Acı seviyorsanız biraz daha ekleyebilirsiniz. Bir çay kaşığı nane ve bir çay kaşığı kadar karabiber ekledim. Üzerine sıvı yağ gezdiriyorum. Karıştırıp fırına vereceğim. Öncesinde patatesleri biraz fırınlamak istiyorum. Bu şekilde daha lezzetli oluyor. Kızarmış patates lezzetinde olacak. O yüzden patatesleri biraz kızartıyorum ama çok kızartmayacağım. Fırına gönderiyorum. Bir on on beş dakika kadar kızardı. Bakın fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok fazla kızartmadım. Çok az kızardı. Üzerine sosunu hazırlıyorum. bir buçuk yemek kaşığı domates salçası, iki buçuk su bardağı su kullandım. Karıştırıyorum. Biraz tabii sosu lezzetlendirmek için tuz serpiyorum. Çok fazla da tuz kullanmayın. Tuzunuzun tat verme oranına göre tuzunuzu kullanabilirsiniz. İyice karıştırıp salçayı ezip sosu hazırlıyorum. Salçalı sosumuz hazır. İyice eridi salçalar. Fırından çıkan patateslerin üzerine buzdolabında beklettiğim bagetleri diziyorum.
Aralarına domates ve biber yerleştiriyorum. Üzerine de salçalı sosumuzu gezdiriyorum. Eğer suyu az gelirse biraz daha su ilave edebilirsiniz. iki yüz elli derecelik fırında pişirdim. Çok güzel bir şekilde üzerleri kızardı. Fırınımdan çıkardım. Fırından fırına değişiklik gösterebilir. kırk ila elli dakika arasında pişecektir. Fırında patatesli tavuk baget tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, Facebook ve Instagram hesaplarımdan da takibe almayı unutmayınız. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.